Sen burada kal. Çıkma.
Yanlıştı.
Neydi yanlış olan?
Saat, zaman. Bana söylediğin her şey. Duracak bu saat.
Saati durdurduk diyelim. Zaman duracak mı? Durmayacak. Onu durdurmaya gücün yetecek mi? Yetmeyecek. Hem sen değil miydin? Çalışacak bu saat. Atacak bu kalp diye buraya gelen. Ne oldu şimdi?
Onun gibi bir hain ne saatinin çalışmasını ne de kalbinin atmasını hak ediyor.
Buna sen mi karar veriyorsun?
Bilmiyorsun. Yusuf'u inandırdı. Bağladı kendine. Düşünceli, merhametli biri gibi davrandı. Herkesin güvenini kazandı. Benim bile. Yalanmış. Hepsi sahteymiş.
Sahte değil. İyi kız. Ya göründüğünden daha fazlası varsa? Ya her şeyi bilmiyorsan?
Seni bile kandırmış. Hata bende. Göremedim gerçek yüzünü. Evime aldım onu. Ateş parçasını emanet ettim ona.
Anlatsan dinlemez ki. Mektubu okudu. İnanmadı belki de.
Al bunu paramparça et. Hiçbir işe yaramaz.
Seni buraya uyarmaya geldim. Onun sandığın gibi biri olmadığını bil.
Gece oldu ya. Gün doğmaz sanıyorsun artık. Karanlığa mahkum oldum diyorsun. Olmaz. Olamaz. Sen istedin diye zaman durmaz.
Durdu bile. Londra için gereken işlemler tamamlandı mı? Yusuf'la kalacağımız güzel bir yer ayarladın değil mi abi?
Kalacağınız yer tam merkezde Yaman Bey. Yusuf'un hoşuna gidecek müzeler, parklar var çevrede.
Güzel. Pasaport işlemleri tamam mı?
Onun için rahatsız ettim. Nüfus müdürlüğündeki randevunuz bir saat sonra.
Tamam. Siz Yusuf'la nüfus müdürlüğüne geçin. Orada buluşuruz.
Düzeltirsin, merak etme.
Görmedin mi? Nefret ediyor benden. Sen bana hala nasıl güveniyorsun?
İyi kızsın sen, iyi.
Götürecek Yusuf'u. Bir daha hiç göremeyeceğim belki de. Teşekkür ederim. Sırf para için değil, bana güvendiği için. Görüşemezsek
Görüşeceğiz.